Seçimden önce aksiyon alacağız. Seçimden sonra kendimizi nadasa bırakmayacağız. Seçimden sonra bu iş yapılmaz arkadaşlar. O yüzden önümüzdeki 3 ay çok önemlidir. Evet. Önümüzdeki 3 ay çok önemlidir.
Siyasetçi en çok giderken bilir.
Tabii. O yüzden biz gerçekten çok mağdur durumdayız. Biz spor kulübüyüz. Karşıda anonim şirketlere bu hükümet stat yaptı. Anonim şirketlere. Bizim stadımız maalesef yapılamadı. Bizim stadın da ihalesi yapıldı. Fakat bugün bizim stat yapıldığı zaman bir derneğe yapılmış oluyor. Sayın Vekilim.
Yanlış anlaşılma olmasın.
Sizin zamanınızda evet.
O tartışmalara girmeyelim yalnız.
Tabii. Sizin zamanınızda ihale edildi ama belediye tarafından ruhsat verilmediği için bu iş uzadı.
Onlara girersek çıkamayız. Şimdi yapacağız.
Evet. Ama evet.
Onlara girersek zararlı çıkarsın Azat Başkan. Girme.
Yok, benim zararlı çıkacağım bir şey yok. Kulüp zararlı çıkar.
Yani hani polemik olur yani.
Yani burada kişiselleştirmeyelim. Benim burada söylediğim olay şu. Seçimden önce bu stat yapıldı, yapıldı. Yapılmadıysa bir de yapılmaz. Ben onu söyleyeyim. Ve ben söyledim de, daha önce de söyledim bunu. Biz kulüp olarak önümüze düşen her şeyi yapacağız. Yoksa burada bütün partiler daha önce stadın yapılmasıyla ilgili irade ortaya koydu. Ama yapılmadı yani. O yüzden biraz daha güçlü bir iradeyle hep beraber, siz de bu işin içindesiniz. En büyük destekçilerimizden birisi sizsiniz yani. Burada ben sizi eleştirmiyorum. Bu şekilde söylüyorsunuz. Fakat gerçekten bu stat yapılmadan bu kulüp düzlüğe çıkmaz. Bu kadar. Teşekkür ederim.